Denizdeki yardım çığlıklarına koşuyorlar. Dalgaları aşıp zor durumda kalanları kurtarıyorlar. Onlar Sahil Güvenlik Akdeniz Bölge Komutanlığı, Dalış Emniyet Güvenlik ve Arama Kurtarma Timleri, DEGAK üyeleri.
En sık rastladığımız arama kurtarma olayları arasında küçük teknelerin makine arızası, yakıt bitmesi ve benzeri nedenlerle sürüklenmeleri, plajlarda yaşanan boğulma olayları ve seyir emniyetinden yoksun vasıtalarla Avrupa'ya ulaşmaya çalışan göçmenlerin tekne veya botlarının alabora olması olayları bulunmaktadır.
Lastik botun alabora olduğu ihbarı alınmıştır.
Arama kurtarma görevi başlatılmıştır.
Ekipler her ihbarı anında değerlendiriyor. Arama kurtarma sahasının rotasını çizip hızla olay yerine intikal ediyorlar.
Sahil Güvenlik Arama Kurtarma Timi zorda olanın imdadına yetişiyor, güvenle can kurtarıyor. Ekipler Akdeniz'de botu alabora olarak iki kişinin denizde mahsur kaldığı ihbarını aldı. Ekipler kurtarmak için vakit kaybetmeden operasyon başlattı.
Arama tarama faaliyetleri başlatan ekipler mavi sulara dalış yapıyor. Çevrede güvenliği sağlayarak kazazedeleri sahil güvenlik botuna alıyor.
Arama kurtarma operasyonlarında T C S G Yaşam Gemisi de görev alıyor. T C S G Yaşam Gemisi doksan metre boyunda, on iki metre genişliğinde. Kesintisiz sekiz gün denizde kalabiliyor, üç bin deniz mili yol kat edebiliyor.
Sahil güvenlik unsurları ağır deniz ve hava koşullarında yaptıkları kurtarma operasyonlarıyla can ve mal güvenliği için kesintisiz nöbet tutuyor.